Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Kral Kupası son 16 turu eşleşmelerinde Getafe ile Sevilla karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Getafe, deplasman ekibi Sevilla'yı ağırlıyor. Ev sahibi Getafe şu ana kadar fena bir oyun sergilemedi açıkçası ve benim bile beklentilerimin üstündeydi. Deplasman ekibi Sevilla ise ciddi anlamda sıradan bir futbol oynuyor ve hiç güven vermiyor. La Liga'da bu kadar zorlanıyorlarken ben Kral Kupası'na odaklanmamaları gerektiğini düşünüyorum. Ev sahibi Getafe, bence bu maça da bu tura da oldukça yakın. Yüksek orandan Getafe galibiyeti denenmeli, tahmin MS1 oran 2.23.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.